Nereye işaretlediniz ya?
Eee...
Dışarı mı gideceğiz?
<laughs> Yok yok.
Ha. <laughs> Ne bileyim abi, öyle bir işaretlemişiz dedim.
Gidiyoruz mu oraya?
Öyle gidelim abi. Baştan mavi.
Tamam. Suçlayacağımız biri de hazır Sinan.
Evet.
Tamam. Suçlayın. Suçlayın.
Üstünü yapacağız Sinan.
Sinan, Sinan senin sevdiğin silah verdim.
Üstüme yap, üstüme yap. Hangi silah?
Tekli.
Çok seviyorum abi.
Onu içmeden uçamıyorum üstüne.
Abi ya bunlar burada. Üç kişi vardı burada.
Yalnız bunlar kendi aralarında kapışıyordu ya.
Bak içeride.
Nerede?
Adam da anlayamadı yumruk deyince.
Nerede adam?
Aldım abi oradakini.
Ha.
Sepete doğru gidelim.
Fes başıma, fes başıma. Püskülü ben olayım.
Yetiyor para. Direkt çekelim.
Geliyorum.
Silah lazım.
Attım.
Tamam. Üste mi düştük lan? Yok geldi.
Yok yok.
Ne yapalım?
E gidelim uzak mı?
Oynayacağız.
Ee, alanç. Uzağız.
Tamam. Haydi bakalım gene çıktık buraya. Ahmet beş demeçle bitiriyor geceyi.
<laughs>
Aa adamlar.
Arkada derken?
Gören pinklesin abi.
Pinkleyelim.
Arka deyince pink hangi arka?
Evet evet.
Kime ne göre, neye göre abi? Ha.
Kırık. Helikopter kırık. Düştü. Oh.
Adam arkaya indi, arkaya indi.
Bravo bravo.
Aşağı atladı.
Aşağı indi.
Alan geliyor.
yüz seksen beş
Bir tık öne geçtim.
Pozisyon mu arayalım?
olmuşuz. Adam var. Adam sıkıyor. Haritada gözüküyor.
Düştü aşağıya düştü.
Visual on the enemy.
Vuramadım ya. Serkan abime gidiyorum.
Yan binaya geçtim.
Serkan abi düz sol mu oynayalım?
Ya o, ta o taraftan gidebilirsin ya. Parayı attım. Bir U A V çekebiliyor musunuz?
Tamam şuraya. Yetmedi.
Beyler bir, bir tık daha öne geçmemiz lazım ama.
Evet evet.
Ananı sikeyim, kalktım ya.
Şu binaya geçiyorum. Ön tarafa bir tık.
Temiz mi orası?
Şu anlık temiz gibi.
Bakacağız. Ben bari bir tık geriden geleyim de.
Ses yok. Exhibit tarafı temiz görünüyor.
Pozisyon aramalıyız. Alan otuz saniye.
Tamam oraya mı gidelim?
Ee, bence o oraya gidelim abi. Şimdi iniyorlar bak.
Sola, sola. Tamam hadi nasıl derseniz. Söyleyin.
Bence gidelim. Şurada sepet var. Para atacağım. Para var sepette. Aldınız mı?
Yo. Alın bir şeyler.
U A V açtım.
Biraz daha attım.
Hava saldırısı aldım bir tane.
Ben de aldım bir tane. Parayı attım. Burak üzerindeki Ahmet abi bir hava saldırısı al ya.
Tünelden içeri mi girsek ya?
Yeter belki sana.
Aldım aldım. U A V aldım bir tane. Mortal'da verdi.
Exhibit'e mi gideceğiz gene? Nasıl yapacağız?
Düştü.
Evet.
Son son ateş ettiğin düştü.
Ya amına kodumu çocuğu çıksana ya. Oğlum sudan çıkmıyor bu.
Adamlar düştü burada birkaç tane.
Sıktı.
Madre Cristo, dove cazzo?
Sıkıyor.
Sì, ovunque. Eccolo, eccolo, eccolo.
Havada var galiba. Evet.
Ma Dio porco! Dio can! Stava in figa!
Adam geldi, adam geldi.
Bastardi.
Görüyor yukarıdan.
Buradan gideceğiz abi.
Gören pinklesin. Sol oynayalım. Sol alan.
Burada adamlar, burada.
No, peccato, cavolo.
Aldım.
Tamam. Sal.
Tamam, çok iyi. İstiyorsanız şu tarafa doğru oynayalım.
Evet evet.
Zip de var. Zip yukarı çıkalım direkt.
Yüksek pozisyon alalım. Zip olur.
Suya girince silah da veriyor ya.
Evet, tabanca. Bazen bug'a giriyor biliyor musun? Ee, temiz görünüyor şimdilik.
Abi yukarı niye çıkmıyorsun ya?
Ama açılmış. Kutular açılmış.
Abi yandan, yandan çık çıkmadı orada. Birim var Sinan.
Evet. Düştü. Şurada. Alt, ah öldü tamam.
Tamam güzel. Alanımız iyi.
Ee, altta sepet var. Ben ineyim çabucak ya da para vereyim. U A V falan alın.
Ben, ben parayı atıyorum aşağıya.
Moving this way.
U A V açıyorum.
Adamlar önde, biz sakin yerdeyiz.
Buralar temiz. Evet.
Güzel. Aa, bir kişi üstte.
Hepsi şeyde.
Havada havada. Bir kişi havada.
Şurada adamlar.
Copy that. Visual on the
Aferin benim aslanlarıma. Vurun bakayım. Vurun bakayım sniper'la.
Stadyum görüyor. Yok havada. Bize iniyor.
flanking here.
Düştü.
Stadyumda bir tane down. Evet.
Mecbur stadyuma doğru mu gideceğiz? Ne yapacağız ya?
Visual on the
Havada var.
Abi alan çiz. Alta indi.
sniper spotted.
Sağımız. Ping atmayı unutmayın. U A V açıyorum. Su taraf.
Like atmayı unutmayın gibi oldu. Arkada adam.
Oh,
Like atmayı da
Buraya
mi sono
unutmayın.
geldi.
scesa. Ma che problemi ho?
Buraya bana geldi. Kırık.
Altımızda.
Aa burada self var, birinizi alın.
Benim yok ama burayı koruyorum.
Sinan tek kaldın. Tek kaldın oradan.
Yer varsa al. Abi buraya çıkacak adamlar.
Oh, scandale, ma no.
Tamam, sta tranquillo.
Arkadan var mı orada çıkış?
Ok, c'è qualcuno.
Mhm.
Ayrılmayalım beyler. Gene ayrılıyoruz.
Oh ne güzel yedim be.
Nasıl bir oh çekmeydi o valla var ya.
Hedef tahtası ya. Abi öyle güzel yedik. Bence bu a- oyunu silmeli ya.
C'è gente più davanti, un po' più davanti, esatto.
Bazı adamlar silmeli.
Dai, andiamo a farlo? Che dici?
Abi stadyumdan çıkacaklar.
Sesler var. Bunlar aşağıda olabilirsin ha.
Altta var, iki adam var. Evet bak kırıldı sepet tarafta.
A destra.
Sepet tarafta altta.
Ci sta.
Ne kaçmak kaçıyor be. Abi inmeseydin ya. Şurada.
Altımızda tam kırık.
Dove, dove?
Düştü.
No, ma vaffanculo.
Mama Fangulo.
Aia. Che dove stai? Dove stai?
Amına kodum karısı.
Dio merda. Da dove sparano, Dio porco?
Şurada.
Mama Fangulo dedi karıya.
Ma dai!
What the fuck is wrong with you man?
Adam burada burada. Vay arkadaş. Bende player var. Düşürdü beni orada. Player'le çeker misin ileride hemen?
Coño, agarra la puta arma.
Eyvallah. Bir kişi daha var orada. Düşürdüğünüz yerde adamlarda.
Ah be! Orospu çocuğu. Orospu çocuğu ananı sikeyim senin. Üste benim öldüğüm yere indi. Üste orospu çocuğu. Silahıma gidiyor.
Kırdım onu.
Oh, eh.
Oo süper. Altta suda. Yedi, güzel yedi. Abi sağdan pozisyon.
Ya amına koyayım senin. Benim silahım değilmiş. Aşağıda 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 aşağıda. Ya amına koyayım. Benim silahım değilmiş ya elimdeki. Gittim oradan bir silah aldım. Tek atanmış ya. Şeyin kanalının içinde. Ay amına koyayım ya. Sola sola.
Bir kişi kaldı galiba.
Aa, nereden vurdu ya?
Devam edin, devam edin, devam edin.
What?
Tamam güzel.
Evet evet evet. Çok güzel beyler.
Burada yürü be, vur ona be, vur ona bunlar kodum.
Tüpçük.
Vur.
Tüpçük spor.
Ay kodum.
<laughs> Vur be, vur be.
İşte bu kadar.
<laughs>
<laughs> Müthiş oldu.
Temiz oyun. Amına koyayım, benim silah değilmiş.
Ah, Ahmet abi de tezahürat yapıyor. Vur ona, vur ona.
<laughs>
<laughs>
Ya. Ya hayır.
Vur be.
Aldım oradan, gittim silahlarıma. Aldım oradan silah indim. Adam baktı orada ateş ediyor. Basılı tuttum. Bir tane attı. Aga sonra gördüm.
Evet.
Allah'ım ya.
Elinize sağlık beyler. Çok iyi oyun oldu.
Evet. Güzel oyun.
Ghost vermiş Ahmet abi.
Evet. Ghost'um çünkü. Yok. Ben yoğum aslında. Ben yoğum aslında.
<laughs> Oo baksana. Güzel güzel. Güzel.